Diana ile 1 vs 1 deneyim mi ya? Baronu var ama. Oha! Diana'yı mahvettim lan. Oğlum adam 13'e 3 gidiyor. O bana ölür. Diana ultisini attı. Gel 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 Diana gel. Diana'cığım gel buraya gel. Öldün öldün kanka. 3'te 3. Hepinize selam canlar. Ben Mertcan. Bugün ormanda Nocturne oynayacağız. Benden çok istemişsiniz Nocturne. O yüzden bir Nocturne oynayalım bakalım nasıl olacak. Pathing'imizi şu şekilde yapacağız bu arada. Full pathing atacağız. Buradaki Yampri'yi alacağız. Base atacağız. Sonra buradan bir daha full pathing atıp sonra hiçlik kurtlarına gireceğiz. Orada 6 level olduktan sonra bota veya mid'e, pardon topa veya mid'e ultimizi atacağız. O şekilde başlayacağız. İlk item aksiyon akımı alacağım. Çoğu kişi hız kesen veya işte deneysel eksik zırh kasıyor ama aksiyon akımı çok daha iyi oluyor bizim için. Ultimiz ne kadar erken dönerse bizim için o kadar iyi olacaktır. Karşımızda Graves var. Adaşımızmış bu arada. İsmi de hashtag'i de Mert'miş. Pot her zamanki gibi almadık. Rünlerden bahsedecek olursak Ölümcül Tempo, Zafer, Efsane Çeviklik, Son Direniş, Göz Yuvarı Koleksiyonu ve Mükemmel Avcı girdik. Göz Yuvarı Koleksiyonu yerine Ani Darbe tercih edebilirsiniz. O sizin oyun stilinize göre değişiyor. Değişir. Bizim ADC nerede? Ha, bizim ADC Yasuo. Ha. Anladım abi. Evet, klasik bir Yasuo göreceğiz. Taramala beyni. Güzel denik. Bakalım bizim bir Yasuo neler yapacak. Güzel yardım ettiler. Sağ olsunlar. Karşımızda Graves vardı aynen. Buradan hızlıca lan eli kalkmadı çarın. Hızlıca şuradan Gromp'u da alacağım. Çarpatacağım erkenden. Şöyle. Hızlı bir şekilde kurtlarımıza gidelim. Karşı Diana ilk kanı aldı midde ve canı full. Sylas'a karşı. Güzel. Zor bir oyun olacak. Bu yüzden daha iyi bizim için. Zor oyunu severiz. Zor oyunları. Şöyle. Hemen kuşlarımızı alalım. Teleportunu attı bizimki aynen. Diana tutuştur avantajını kullandı büyük ihtimalle. Buradan hemen ikinci yine üçüncü gene Q vereceğim. Çünkü hasarımızı arttırmak için E bir işe yaramayacak şeyde ormanda. O yüzden Q'ya tekrardan verdim. Q'yu burada bir daha harcamayacağım. 59 29 öldü. Buradan bunu hemen alalım. Şöyle. Kayıtlaya kayıtlaya.
Buradan golemlerimizi alacağız. Yampiri alıp base atıp golem Gromp'tan tekrar full petting attıktan sonra zaten hiç de kurtçukları çıkmış olacak. Aa, çarpı yanlış attım bu arada ya. Çarpı bunu atmayabilirdim. Zaten zamanım her türlü yetecekti. Keşke atmasaydım. 3.20'de full petting attık. Hemen bir Teemo'ya bakalım. Teemo zaten nerede? Güzel. Burayı ittirmeye yardım etmemi istiyor mu? İstemiyor hala bir şey. O yüzden devam edelim. Çok iyisin dedi. Ben burada bunu da alacağım bu arada. Bunu da keserim. Ama şu an Diana gözükmüyor. Yardım pingi atalım şöyle. Kanka ya yaklaş. Kozlarımızı paylaşalım. Ya da defol git başımdan. Yani bir şey yap ama. Bot ittirmiş çünkü. Seni gene keseceğim bu arada. Kaçamazsın. Diana bakmazsa kaçamazsın. Diana geliyor ya. Allah belanı versin ya. Kanka ya siz yardım edin ya middeki adam yardım etsin. Ama biri yardım etsin artık ya. Graves'e eğer o tarafa doğru oynarsak kurtçukları alamayacağız. Adam buraya pink ward atmış. Adamdaki cesarete bak. Graves hala 4 level. Bunu alayım. Çarpı atacağım. Kurtçuklar çoktan çoktan çıktı. Hemen burada kurtçuklarda 6 level olacağım ben. Sylas ölmeye devam ediyor. Etsin. Bizim çocuk da yardım ederse iyi olur. Çünkü Diana buraya gelebilir. Gelmesini istemiyoruz. Burada kurtçuklar alırsam 6 level olacağım. Mide bir ulti deneyebilirim. Diana'nın üstündeki 300 gold'u alalım. 6 olamadım ama bunu alırsam olacağım.
Çok ay barda gitti ya. Barda gitmesi hiç iyi olmadı. Bizimkinin teleportu var mı? Teleportu var aslında. Ama Teemo gitti. Çoktan gitti. Buradan tekrardan top lane'e, bot lane'e çıkacağım. Bota doğru yürüyeceğim. Evet. Graves aldığı yardımlardan dolayı şu an öne geçti. Diana hem kendini kastırdı hem Graves'i kastırdı. Bunu da yapacak bir şey yok. Mid yine ölmeye devam ediyor. Güzel. <clears throat> Yasuo 4-1. İyi. Gerçi ikisini bizim yardımımızla aldı ama olsun. Diana şu an herkese tek atar. İtemi de bitirmiş. Yıldırım asasını almış. Ve 2 level diff atmış bizimkine. Bunlar benim ormana girecek herhalde. Şu anlık gözükmüyorlar. Biz de hızlıca aksiyon akımını bitirelim. 500 gold var. Onu bitirdikten sonra zaten çok rahatlayacak karakter. Gel bakalım. Kurtçuklara daha 1,5 dakika var ve yine öldü Sylas 0-6. Adamın canı da full. 9 level olmuş. Güzel. Bunu aldık. Şuraya bir totem atalım bizimki için. Bir yampirimiz olsaydı canımızı tazeleseydik iyi olurdu da. Aa, varmış. Bunu bu tarafa doğru keseceğim bu arada.
50 saniye varmış gerçi daha. Graves şu an gözükmüyor bir yerde. Ormanına girip biraz vakit mi geçirsem diye düşündüm. Bunu almış, bunu aldıysa bunu almıştır. Bunu da aldıysa bunu almıştır. <coughs> Graves şu an buralarda bir yerde. Ben şu an kurtçukları bekleyeceğim. 20 saniye var zaten. Buna başlayacağım ben. Sylas yine öldü midde. 0-7. Allah'tan kill almıyor ya. Çıkman lazım oradan. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Buradan bunu kestikten sonra topa ulti atacağım yine. Çünkü o zamana kadar ultim döner. 10 saniye var. Diana yok. Diana evet bottaymış. Buraya geleceğim. Bekle. Kanka senin gelmemen lazımdı ya. Senin gelmemen lazımdı. <laughs> Orada ulti multi attı. Bizimkine bu lane'i freezeleyeceğim. Heh, çok güzel oldu. Lane çok güzel kaldı onun için. <laughs> Ultiyi buradan falan açıyor anasını satayım. Ay ay ay. Bizim item bitti bu arada. Aksiyon akımı bitti. Bir base'e gitmemiz lazım. Kuşları alıp öyle gideceğim. Tempoyu kaybetmek istemiyorum. 9 level olduk. Evet, Sylas aşağıya geldi. Mid'e Alone'nin geçmesini istiyor. Diyor ki kanka ben fitledim, adam kastı, biraz da senden kassın kanka diyor. Öyle dediğini duyar gibiyim. Farmlarını da aldı. Trollemeye başladı şu an Sylas. Bunu farmlara dokunmayacağım. Belki sıkıntı yaratır bize. O yüzden hiç dokunmayacağım farmlara. Ejder ne durumda? Bulut ejderi. Çok önemli değil, almayacağım. Onlar alsın. Benim bu buraya kadar gelmem de yanlış aslında da. Bakmayın.
6 yük hiçliğimiz var. Kurtumuz var. Bu kurtçuklar işe yarayacaktır diye düşünüyorum. İnşallah takım şey yapmazsa. Base atacağım. 3.5K para var. 3600 para var. Ben base atıyorum. Oraya base atmadan gidemem ben.
İzciler bu yüzden hep tetikte olur.
Hemen aldık ve çıktık. Bizimki ölmese bari. Ölmedi. Ben buradan direkt ormanıma gideceğim. Base atmayacağım. Yasuo buraya kadar verdi Diana'ya. Zaten iyi oynayan bir Diana'ya buraya kadar verdi. <clears throat> 11-1 bir Diana var karşı rakipte şu an. Bakalım neler yapacağız. Bizim takımda da 0-7 bir Sylas var. Evet ve kovalıyor şu an. Vazgeçti. Minyonlar daha çok para veriyor dedi şu an. Sylas şu an trollüyor bence ya. Sağda solda geziyor kardeşimiz. Diana benim ormana girecektir. Bu kadar gücü varken kullanacaktır bunu. Kullanmamayı tercih etti. Diana için şu an hız keseni bitirdikten sonra hızlı bir şekilde sihir içen almam gerekiyor. Ya onu durdurabileceğini zannetmiyorum. Adam 11 level olmuş ama yine de gerçi biz de 11 level olduk. Bir sihir için alalım ya. Sihir için alalım. Alameti aldılar, hiç dert değil. Oraya girmemesi daha iyi bizim çocuğun. Ultim var. Buradan bota bakacağım. Direkt olarak bota bakacağım. Ultim var diye pinkleyeyim şöyle. Şeyin üstüne atlayacağım Varus'un. Of, hasara bak. Güzel. Güzel. Çok güzel. Ölme Yasuo. Tamam. Güzel. Domine ettik. Buradan da geliriz. Sylas yine ölmüş. Evet. Sylas yine ölmüş. Hiç şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Sıkıntı. Yapacağım hiçbir şey yok ona. Kanka o nick ne ya? Umarım geberirim yazmış. Sakin ol dostum. Hayatı yaşa. Teemo'yu öldü. Ben Teemo'ya gidip yine keseceğim. Beleş para beleş paradır. Keşke uzakçı görüşüm olsaydı.
Ah be, gittim boş ultimiz. Çok güzel. Beleş gold. Biz beleş beleş şu an Teemo'dan kasıyoruz ama Diana'yı ne yapacağız bilmiyorum. Gerçekten 12-1 adam ya. Bu adamlar inhibitör falan açmış. Güzel. Burada fazla güçleri yok şu an. Bir dakika, canım yok. 18 saniye ultime. Diana'yı ben alsam çok güzel olurdu biliyor musun? Gerçekten. 2'de 2 aldı Yasuo. Çok güzel. <clears throat> Bu arada bizimkilere farm şeyi doğdu. Yasuo botu sen farmla kas. Yasuo'nun kas, yani Yasuo biraz iyi olduğu için Yasuo'nun botu farmlaması daha mantıklı. Sylas alsa da biz boka yaramayacak. Hextech ejderi var. Ejder var. Bizimki midde tek yedi ya yine. Şu an zor. Çok zor. Midde zor. Bir dakika. Güzel. Ejderi istiyorum ama. Ejderi istiyorum ama bu tarafta kimse yok ya. Ben burada tek kalacağım. Varus buradadır. Aynen bak, tam tahmin ettiğim gibi. Üçü de ejderi aldı. Ben oraya giremem. Girersem de ölürüm. <coughs> Üzerimde shutdown var zaten. 450 gold var. Hiç gerek yok böyle şeylere. Şuna çarp atayım, çıkayım ben buradan. Ya. Ya benim Diana'ya tek girmemem lazım. Zonya'sı da varmış ya. Neyse dur bakalım. Diana çok kastı ya. Sylas minyonlara bile tutamıyor şu an. Diana ile 1 vs 1 deneyim mi ya? Baronu var ama. Oha! Diana'yı mahvettim lan. Oğlum adam 13'e 3 gidiyor. Bak notch diyor. Oo bak. Bak yazdığı şeylere bak. Yazık bunlara ya. O benim ultiyi atacağım düşünmedi o davar eşeğe de. Bak şimdi ben seni nasıl yok edeceğim.
Çok güzel. Şu farm şuraya alayım, bir canımı toparlayayım ben bir dakika. Diana'yı görürsem atlayacağım Diana'ya ama tek tek görürsem atlayacağım Diana'ya. Bakalım lafını sözünün eri miymiş? Şuna vur, şuna vur. Diana'yı tek yakalamam lazım. Oo, Yasuo yok ki. Yasuo olsa alırmışız orayı, biliyor musun? Yasuo gitti buraya kadar verdi gene. Kanka vursana, neden orada can topluyorsun ya? Verdik beleş ejderi gene. Çaldık. Bunu da aldık. Çalamadık mı? Ay çalamamışım. Çarpattım.
Pür dikkat seyret. Ve tempo. Bu potkep mantarları ayrı bir patlıyor.
Yok, hiçbir şey alamadık. Ve Diana geliyor. Diana'yı öldürdü mü? Güzel. Buradan kararımı alacağım ben. Ultim yok. İyi, onu aldı en azından.
İzciler bu yüzden hep tetikte ol.
Çok kötü oldu bu ya. Adamlar bu tarafa da yürümedi. Levelde fark açalım.
Diana şu an oyundan düştü yavaş yavaş. Zonya'sı olmadığı her şeyde ben daha öndeyim. Bir base atmalı mıyım? Değil. Atmamalıyım. Ya da atalım.
Sürpriz!
Bak Varus tek başına orada. Yanında kimse var mı acaba? Haritada kimseyi görmüyoruz. Orada yanında bir anda 10 kişi birden belirebilir. Burada bekleyeceğim ama Varus'u. Yok, Varus gitti. Gözüm sürekli haritada şu an. Diana gözükmüyor, şey gözükmüyor. Alırdık bence ya. 16 olduk.
Nefes kesiyorsunuz. Gösteri bitti.
Güzel, burayı aldık.
Biraz yavaşlamanız gerek.
Diana gözükmüyor şu an hiçbir yerde. Devam. Patlaması bize gelmesin. Güzel oyundu. 16'ya 5 bir Diana'yı nasıl ezdik? Önce solo killledik. Sonra zaten AFK kaldı sanırım ya. Aynen AFK kalmış.
Otur aşağı ve dinle.
Valla ben gider. <clears throat> Buradan botu açmamız lazım. Kararma. Kararma alacağım. Kalkan lazım bize. 975 gold istiyor. Şu kampı dönersem kararmayı bana verir. Şuradan girelim hemen. Ejder var. Hızlı almam lazım.
Kanka ejder var. Bu ejderi veremeyiz. Hemen base atalım. Hızlıca çıkalım. Bizim Illaoi AFK mı ya? Sakın AFK kalma ya. Oğlum bırakın orayı ne olur. Kanka yardım. Lütfen. Satmayın şu oyunu ya. Abi Yasuo'lar hep böyle. Adam bak çok önde. Önde de değil ama. Yani şurada orada adama dalacağına burada bana yardım etse. Diana da gelmiş. Hızlıca almamız lazım bunu. 1200 vuruyor çarp. Hızlı hızlı. Tamam. Bunu aldık, çıkalım. Çıkalım çıkalım çıkalım. Diğerlerini bekleyeceğiz.
Sahne senin.
Teleportu varmış, oyunu bitirirmiş. O bana ölür. Diana ultisini attı. Gel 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 Diana gel. Diana'cığım gel buraya gel. Öldün öldün kanka. 3'te 3. Penta, where is my penta? <laughs> Gel gel gel, bitir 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 bitir. Abi Diana var ya, içimizden geçti sabahtan beri ya. Aha, yakala onu yakala onu yakala onu. Ultim var, gene kaçamaz. Neyse. Tamam, burayı alsın. Ultim var.
Bu yüzden hareketli olur.
Ultim var.
Tam 12'den.
Selam.
Yeniden.
Çok güzel. Çok güzel. Abi 10 numara bir maç oldu. Diana'yı hatırlıyorsanız 12'ye 0 falandı. Farm yapmayı bırakmadık ve kazandık oyunu. Efsane bir maç oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.